Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili gönül dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Hayatın fırtınalı denizinde yönünü kaybettiğini, kalbinin sıkıştığını hissettiğin anlar oldu mu? Gözle görünmeyen kötülüklerden, nazardan, vesveseden korunma ihtiyacı duyduğun zamanlar. İşte bugün sana hem ruhunu arındıracak hem de her türlü şerden koruyacak Kur'an-ı Kerim'in en güçlü ve en şifalı surelerini sunuyoruz. Bu sureler sadece dilimizden dökülen kelimeler değil, aynı zamanda Rabbimizle aramızda kurulan birer kalkan gibidir. Şimdi bu manevi yolculuğa çıkarken hep birlikte kalpten bir dua ile başlayalım. Zidni ilmen ve fehmen. Rabbim, ilmimi ve anlayışımı artır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd, alemlerin Rabbi Rahman, Rahim hesap ve ceza gününün maliki Allah'a mahsustur. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapkınlarınkine değil.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, o Allah bir tektir. Allah eksiksiz, sameddir, bütün varlıklar ona muhtaç, fakat o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmadı ve doğurulmadı, ona bir denk de olmadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki insanların göğüslerine vesveseler fısıldar. Gerek cinlerden, gerek insanlardan.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak, min şerri ma halak, ve min şerri gâsikin izâ vekaba, ve min şerrin neffâthâti fil ukad, ve min şerri hasidin izâ hasada.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım o sabahın Rabbine, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöküp bastırdığında bir gecenin şerrinden, o düğümlere üfleyen üfürükçülerin şerrinden ve kıskançlık gösterdiğinde bir kıskancın şerrinden.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum, la ta'huzuhu sinetun ve la nevm.
له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O, daima yaşayan, daima bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümdarlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek ona bir ağırlık da vermez. O çok yüce, çok büyüktür.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Senin için bağrını açmadık mı? İndirmedik mi senden o yükünü? O sırtında gıcırdamakta olan ve bu şekilde sana eziyet veren yükünü. Senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık var. Evet, o zorlukla beraber bir kolaylık var. O halde boş kaldığında yine kalk yorul ve ancak Rabbinden ümit et, hep ona doğrul. Sevgili gönül dostlarım, şimdi bu surelerin bizler için neden birer manevi kalkan olduğunu daha yakından inceleyelim. Fatiha Suresi, kitabın anası olarak bilinir ve her hayırlı işe başlamadan önce okunur. Özellikle hastalıklara, şifa niyetine ve duaların kabulü için sıkça okunur. Ayetel Kürsi, ayetlerin efendisidir. Nazardan, büyüden ve tüm kötülüklerden korunmak için yatmadan önce ve evden çıkarken okunması tavsiye edilir. Okuyana manevi bir koruma kalkanı oluşturur. İnşirah Suresi, Peygamber Efendimiz'e kalbine ferahlık vermesi için indirilmiştir. İç sıkıntısı, bunalım veya ruhsal bunalımlar yaşadığında okunur. İhlas Suresi, tevhid inancının özüdür. Okunduğu her an Allah'ın birliğini ve tekliğini hatırlatır. Hadislerde bir kez okunuşu Kur'an'ın 1/3'üne denk tutulmuştur. Felak ve Nas sureleri, muavvizeteyn koruyucu iki sure olarak bilinir. Haset, büyü, kıskançlık ve görünür görünmez tüm şerlerden korunmak için yatmadan önce ve sabah kalkınca okunur. Özellikle vesveseye karşı en güçlü dualardır. Sevgili dostlar, bu surelerin her biri kalbimize birer huzur pınarı, hayatımıza birer koruma kalkanıdır. Onları okumak, dinlemek ve manalarını düşünmek bizi Allah'a yaklaştırır ve tüm endişelerimizi giderir. Allah'ın kelamında her şer için bir korunma, her sıkıntı için bir ferahlık vardır. Şimdi hep birlikte tüm bu surelerin bereketiyle kalpten bir dua edelim.
Ey Rabbimiz! Okuduğumuz ve dinlediğimiz bu surelerin yüzü suyu hürmetine bize her türlü şerden, nazardan ve vesveseden koru. Kalplerimize genişlik ver, işlerimizi kolaylaştır ve bize sonsuz bir huzur nasip eyle. Senden başka sığınacak kimsemiz yoktur. Bizleri doğru yoldan ayırma ve son nefesimizde imanla göçmeyi nasip eyle. Dualarımızı kabul buyur. Amin. Videoyu beğendiyseniz, bir sonraki şifalı içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu faydalı buluyorsanız, beğenerek ve sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla insanın bu manevi huzur pınarından faydalanmasına vesile olabilirsiniz. Unutmayın, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bir sonraki videomuzda buluşana dek Allah'a emanet olunuz. Unutmayın, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Bir sonraki şifalı videomuzda buluşana dek Allah'a emanet olunuz.